Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Tabi bu bildiğiniz gibi kanalını sildi.
Hı hı.
Kafa sallıyor bir de.
Varjur ben.
Şimdi arkadaşlar şimdi e, söz verdiğim gibi T-Rex'le Indominus'u kapıştıracağız.
Bilmeyen varsa.
Şak şuk şuk ana para
Ve Velociraptor. Ve sürpriz karakter.
ve Toro. Ama daha göstermeyeceğiz.
Hayır sürp ama sürpriz karakterler de var. Hadi başlayalım.
Hadi T-Rex'i al, dövüştüreceğiz. Merhaba hıyar.
Merhaba. Tabii efendim.
Neden kızgınsın?
Ya savaşın. Ya sen ortada ama ortalığı şimdi kızdım.
Tamam. Ya tırnak atamıyorum ki.
Şimdi kızdım sana.
Ben de şimdi sana boynunu koparacağım. Şak! Kırabilirim. Kırdı, kır, kırdım.
Ya alo. Alo.
Selamun aleyküm Velociraptor kardeş.
Alo, ben Velociraptor kardeş. Ee, arkadaştık.
Doğru söylüyorsun.
Bu T-Rex senin D N A'nla yapıldı biliyor musun?
Hmm. Ne bileyim ben.
Yapıldı, senin D N A'nla yapıldı.
Nasıl?
Evet.
Benim o benimle dövüş dövüşelim dedi ama.
Hayır, ortalığı kaos yapıyorsun. Kaos yapma dedi.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Oğlum daha az önce kendi gözlerimle gördüm. Şu ben şu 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 dedi.
Kavga etmeyelim. Getir.
Neyi getir?
Ya kavga etme.
Tamam. Ee, ee, şey şöyleydi herhalde. Gel! Yardım et! Birileri ee, bir şeyler diyor.
Uyan, ne oldu? Uyan. Bu, anne uyan.
Ne oldu lan? Ulan Indominus'la kavga mı ediyorsun sen?
Evet, ne oldu?
Hele bir kavga et T-Rex. Ağzını burnunu yırtarım. Gördüğüm gibi otur.
Ya bir kere sabahtan beri senin yavrunu punch, senin yavrunu parça pinçik eden o oydu.
Ula ben... Ula ben nasıl yapayım?
Ya yaptın. Değil mi? Evet, yaptın.
Böyle ben ayağa kalkayım da düzgün. Ula.
Yaptı anne. Şundan kurtar bizi.
Neyden?
Arkadaşlarımı da öldürmüş. Bet
Indominus'u mu?
Hayır, e, e, arkadaşlarımı Toro, Beta. Aa, Beta geliyor. Yuhu!
Ulan neyi öldüreyim? Indominus'u mu?
Evet. Aynen.
Şimdi abi bana sataşmayacaksın değil mi? Çünkü şu an sinirliyim. Kardeş. Ana yere düştü. Bak kestik kes.
Aa.
Ya da görmediğiniz şöyle. Arkadaşlar düştü ama. Aa bu da düştü.
Hadi anne.
Bir dakika ya.
Ar Fatafix oldum.
Lan. Kanka başlattım.
Lütfen. Ya kavga etmeyelim. Ama
Tamam ne yapalım?
bak. Bak.
Ula sen.
Haberin olsun.
Ula Indominus sen bunlara sataşmayacaksın ve ka kaos yaratıyorsun. Beni de gördüğün halde böyleyim. Ula sen ne ara böyle oldun? Dalga geçer. Ayıp.
E ya gördü, gördük, gördük seni.
Terbiyesiz.
Şu da gördü.
Terbiyesiz. Az önce sen ee, Varjur yokken bana saldırıyordun ya, hatırladın mı?
Gördük, gördük. Varcur varken de.
He doğru ya, hatırladım.
Gözü neden kör? Bir de geçmiyor. Su muayenesi etmiştik e, kankamla beraber. Olmadı.
Ula bana ne, çok çok sıkıysa e, gidin de beni de öldürün. Hatta ben buradayım.
Ya
Ama şöyle bir kötü yanı var. Benim derim çok sert değil. Çok sıkıyor he. Gidin de beni öldürün lan hıyarlar.
neden? Ya gerçekten hıyarsın.
Kaplumbağa deden. Çok sıkıysa Toro da beni öldürsün.
Ya
Hat, hatta ben şöyle yapayım. Ula senin ben babana yapayım.
yaparız. E, e, saldır. Küçük Toro.
Saldır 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 kaos ya kaos.
Çok.
Ana telefon gitti la. Dur. Lan. Ana kendim çek. Aa, saldır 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 saldır. Ay saldır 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 saldır. Geberdim mi lan? Hıyar. Ana ele gitti. <laughs> Elin kırıldı değil mi? Yiyorsun yiyorsun.
Sen kimsin?
Beta ne yapıyorsun?
Ya ne yapayım? Beni dövdün ya az önce. Ezildim, altında kaldım.
Özür dilerim Beta. Ben Indominus hayvan gibi. Ya sen ne yapıyorsun? Dur vur.
Gözünü sapladım.
Ben de kafa attım öldün işte.
Makas atma ya.
Hatta şöyle yapalım.
Sen kimsin?
Ana. Oğlum bu otuz metre çıktı. Ben kim miyim?
Evet.
Şöyle. E, bir iki yaşındayım. Adım da Indominus Rex. <laughs>
Ya lütfen kavga yok.
Tamam, nasıl olacak o? En son Rebirth'te Distortus Rex'i gördünüz mü siz?
Ee, evet birazdan Spinosaurus Rabbit gelecekti de seni dövmeye. O da sinirlenmiş.
İyi de o. İyi de oğlum beni o dövemez ki, ben onu, o benim boynumu kırmadan önce şöyle şak diye bir kafa indirip.
Hayır onun
Aa bir dakika lan, dur düşüneyim. Ula ula bunu T-Rex, ay T-Rex bunu öldürmüştü Spinosaurus.
o senin kafanı kırar.
Yani normal. Ana ben o zaman ayvayı yerim. Mosazor Bey! Ne yapıyorsunuz?
Efendim.
Yok bir şey. Sen uyu bence. Abi. Hadi sıkıysa beni de öldürün.
Ya
Mosazor uyuyor zaten.
ya Spinosaurus gelsin sana ya.
Değil mi? Harbi mi? Ya oğlum Mosazor'un uyanacağı yok.
Hayır Rabbit.
Zaten ben seni öldürürsem e, ayva yer, yersiniz.
Aynen.
Hatta söyle ben bağırayım da adam ol.
Aynen. Aynen.
Şimdi bağıracağım sana lan. Adam ol da. Bir daha bağırayım lan.
Yani sen ne yap?
Bağıracağım ama. İlk önce arkadaşlar Mosazor sessizce söyleyeyim.
Ya sen kimsin ya?
He, hıyar gibi gezen elemanların dışında o da sen.
Sin.
Bir dakika. Şimdi diyeceğim ama.
Sensin ama. Ama sen.
Gel lan buraya oğlum. Aaaa, geberiyorum lan. Aaaa!
Yes.
Şimdi mutlu musunuz? Mosazor öldü. <laughs>
Mosasar mı öldü?
Aynen bak öldü. Hıyar kalksana.
İçi boş.
Ulan seni. Öldük zaten. Neyse ben de evimde uyuyayım şöyle.
Yeah.
Bir Indominus'un da cesedini koyalım.
Artık Indominus öldü.
E, herkes ölsün mü? Uyusun artık. Siz uyuyun da yarın kalkarız, bir şeyler yaparız. Hadi uyuyalım.
Ben de uyuyorum.
Uyuma.
Ben de uyuyorum.
Ben de uyuyorum.
Ben de uyuyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar buraya kadardı. Buraya kadardı. Dinozorları uyuttuk. Indominus öldü.
Evet, yeni Rabbit serisi başlayacak.
Ama be, belki.
O da Varjur'un yani Varjur'un yani benim evimde.
Çünkü Mosazorum yok. Mosazor Rebirth'im olma veya Spinosaurus Rebirth'im olmadığı için belki çekemeyeceğiz yarın. Ama bu seri bu kadardı.
Dövüş serisi bu kadar. Artık
Eğer bu seriyi beğendiyseniz e, yorumlara yazabilirsiniz ya da
arkadaşlar arkadaşlar bir dakika bir şey diyeceğim.
söyleyecekmiş arkadaş.
Artık benim ismim ne söyleyeyim mi? Ee, Alpi diyelim. Alpo, Alpo.
Alper olmuyorsun.
Alpo diyelim bana. Çünkü öyle bilmem daha kolay. Varjur değişik geliyor çünkü.
Neyse.
Evet arkadaşlar, benim ismim artık Alpo.
Bilmem ki. Neyse. Arkadaşlar bu seriyi beğendiyseniz like atıp veya
Ha, arkadaşlar bir de e, ufak bir duyuru.
Ula.
Byronix'li seriler çekebiliriz.
Aa evet.
Benim evimde.
Leonardo patlayıp şöyle lav gelebilir şöyle ırr diye. Ama arkadaşlar bu seri buraya kadar da eğer bu seriyi beğendiyseniz like atıp veya yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü bu seri çok güzeldi bence. Değil mi?
Öyleydi ama çok dövüş vardı. Artık bu kansız bir seri olacak. Çünkü
O niye oğlum? Kan, kanlı değil ki bu. Neyse. Kanları kurudu artık oğlum. Bunun kanını el, elleyince bir şey olmuyor. Neyse arkadaşlar beğendiyseniz bildiğiniz gibi yapıyorsunuz. Ee, görüşürüz. Bay bay.
artık belgesel gibi haberiniz olsun. Bay bay.
Belgesel değil ama neyse.
Belgesel gibi yapacağız.
Bence çekelim bence diğer seriyi. Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar yalnız bunları biz yapıyoruz. Yani öyle. Aynen.
Evet öyle arkadaşlar.
İşte bu seri bitti. Bildiğiniz gibi görüşürüz. Veya evet. Şey bildiğiniz gibi like atıp yorumlara yazabilirsiniz.
Yeni seriler istiyorsanız, hangi oyuncakla çekmemizi istiyorsanız. Artık kutu açılım videoları da gelecek, haberiniz olsun.
Yalnız yorumlara bakacağız bu sefer. Çünkü ben yorumlara bakmaya bazen unutuyorum. Neyse görüşürüz.